Bismillahirrahmanirrahim. Bismişah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, müminler abad ola, münkir münafıklar berbad ola. Yolumuzu yolsuza, pirsize, nursuza, uğursuza, arsıza uğratmaya, bizi hak erenlerin darından, didarından, 12 imamın katarından ayırmaya, dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabulü yüce Allah'tan ola. Ali baş Hızır da yoldaşımız ola. Gerçe hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, aşkı muhabbetle selamlıyorum sizleri. Cümlenize aşkı niyaz ediyorum. Şükürler olsun bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Erenlerle muhabbet edeceğiz. Onlardan himmet isteyeceğiz, imdad isteyeceğiz sevgili canlar. Onların söyledikleri deyişlerden, nefeslerden ibret almaya, ders almaya, kendimize bir pay almaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. Tabii ki ne yapacağız sevgili canlar? Can kulağıyla muhabbeti dinleyeceğiz ki anlayalım, anlayıp hayatımıza uygulayalım ve daha sonra da bu güzelliği de dostlarımızla, canlarımızla paylaşalım. Arzumuz, niyetimiz budur. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. Sevgili canlar, Noksani Baba 18. yüzyılda yaşamış. Maalesef dünyayı şereflendirdiği veya hakka yürüdüğü tarihle alakalı kendinden evvelki pirlerde, mürşitlerde olduğu gibi onda da çok net bir bilgiye ulaşamıyoruz maalesef. Allah'a şükür ki deyişleri var, nefesleri var da o deyişlerin, o nefeslerin içerisindeki elde ettiğimiz bilgilerle, bulgularla onunla alakalı bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Onlardan öğrendiğimize göre sevgili canlar, Erzurumludur memleketi, doğduğu memleket Erzurum'dur. Ağuiçan evlatlarındandır, mürşit ocaklarındandır Ağuiçan, Baba Mansur gibi mürşit ocaklarındandır. İşte o ocaklardan birisinin evlatlarındandır. Asıl adının İsmail olduğunu biliyoruz ve kendisi, babası kendisini o dönemde mevcut olan medreselere göndermek suretiyle ilim irfan öğrenmesini istemiş. Hem ilim hem de irfan ikisini cem etmesini istemiş. Ve İsmail de hakikaten babasının kendisine sağladığı bu imkanı, hani tabir yerindeyse hiç böyle tepmemiş, kıymetini bilmiş ve daha böyle genç yaşta olmasına rağmen ince molla şeyiyle, sıfatıyla iyice de bir ünlenmiş, yani iyice bir bulunduğu çevrede hakikaten sözü sazı dinlenir bir hale gelmiş. Bir gün Ağuiçan'ın pirlerinden Sadık Dede İsmail'in evine gelir. Tabi Pir geliyor, seyyid geliyor, mürşit geliyor. Nasıl sevinirler, evleri, haneleri bereketlenecek, şenlenecek. Böylelikle o zaman onlar da ne yapacaklar? Aynı zamanda da o yümünden, o bereketten istifade edecekler. Tabii elbette ki işte ne lokma ikram edeceğiz, ne şey yapacağız. Bunların hazırlıkları yapılıyor ama evvela gönül evlerini temizlemeye çalışıyorlar. Ta ki pirleri söz söyledikleri zaman onların gönüllerinde yer etsin. Geliyor dede, fakat bakıyor İsmail yok. İsmail nerede diyor. İşte diyorlar ki efendim şimdi yoktur pirim, işte gelecek diyorlar. Geliyor, bakıyor ondan sonra şöyle İsmail'e, ondan sonra diyor ki evladım senin mahlasın bundan sonra şey olsun, noksani olsun diyor. Kusura ait olan, eksiği olan manasında noksani olsun, Allah eyvallah diyor ve ondan sonra da adını şiirlerinde, deyişlerinde, nefeslerinde hiç kullanmıyor sevgili canlar. Hiç kullanmıyor. Hep noksani mahlasını, piri kendisine o mahlası verdiği için onu kullanıyor ve deyişleriyle, nefesleriyle şeriat, tarikat, marifet, hakikat bu sırları bize anlatmaya çalışıyor. Yolun, erkanın esaslarını bize anlatmaya çalışıyor. Şimdi biz onunla muhabbet edeceğiz. Bize nasihat edecek, bize yolun ve erkanın esaslarını söyleyecek, insan olmanın esaslarını, Hak Muhammed Ali yoluna talip olmanın esaslarını söyleyecek ama önce onunla alakalı bir yine bir kıssadan bahsedelim sevgili canlar. Kendisinin bir bakkalının olduğunu söylüyorlar. O bakkalda da işte karınca kararınca geçimini sağlıyor. 3 oğlu 2 tane kızının olduğunu biliyoruz. Onların geçimlerini şey yapıyor, sağlamaya çalışıyor elindeyken. Bir gün böyle bakkaldayken kendi can dostuyla bir muhabbet demine girmişler. Hani tabir yerindeyse bu dünyadan, bu ten kafesinden sıyrılmış gitmişler artık. O muhabbetin demiyle, muhabbetin lezzetiyle mestü sermest olmuşlar, kendilerinden geçmişler. Tam bu esnada, bu sırada küçük bir çocuk geliyor, diyor ki Noksani Baba diyor, bu parayı sana vereyim de diyor bana bir şeker ver diyor. Hemen parayı alıyor, hiç böyle paraya bakmadan işte kasaya atıyor diyelim ki, oraya bırakıyor ve şekeri çocuğa veriyor ve muhabbete devam ediyor. Onlar muhabbetlerine devam ede dursunlar. Çocuk şekeri alıyor, eve gidiyor. Annesi bakıyor. Oğlum diyor, ben sana diyor çok az şeker ve çok az para verdim diyor. Bu parayla bu şeker alınmaz ki diyor. Bu çok diyor. Sen bunu diyor gittin bakkaldan parayı verdin. Vallahi diyor ana diyor. Ben dedim ki Noksani Baba ha bu parayı al bana bu şekeri ver dedim diyor. O da bana bunu verdi, ben de aldım getirdim diyor. Merak ediyor kadın.
Tutuyor oğlunun elinden. Ondan sonra gidiyor. Bakıyor kimse yok tabii. Anlaşılan muhabbet bitmiş. Dostu ayrılmış gitmiş. O da geçimhanesinin başında duruyor. Kadın geliyor, selam veriyor, hürmet ediyor. Aynı çocuğun verdiği parayı vermek suretiyle veriyor, diyor ki bu paranın karşılığında bir şeker verir misin diyor yine. Noksani Baba parayı alıyor, bakıyor paraya ne kadarsa işte 3 dirhem, 5 dirhem, 3 lira, 5 lira, 3 kuruş, 5 kuruş o dönemin parasıyla işte. Şekeri şey yapıyor, getiriyor, tartıyor. Onun karşılığı ne kadarsa tartıyor. O ilk verdiği, çocuğa verdiği şekerin neredeyse onda biri kadar, 8'de 7'de biri kadar şey veriyor. Şeker veriyor. Kadın diyor ki Noksani Baba diyor, ben biraz evvel diyor oğlumu gönderdim. Ona da sana şimdi verdiğim kadar para verdim. Ama bak sen onun karşılığında bu kadar şeker verdin. Şimdi ben sana aynı parayı veriyorum. Sen ama bana aynı şekeri vermiyorsun dedi. Diyor. Bunun hikmeti ne? Noksani Baba da tebessüm ediyor. Diyor ki sen bana o muhabbetin aynısını getir. Ben o şekerin 2 katını daha sana vereyim diyor. Duyuyor musunuz? Dinliyor musunuz sevgili canlar? Muhabbetin şeyi, tadı bu. İşte biz de bu muhabbetin sahibiyle muhabbet edeceğiz sevgili canlar. Bize bir kısım dediğim gibi tavsiyelerde, nasihatlerde bulunacak. Bakalım ne diyor? Diyor ki Noksani Baba, havalanıp gönül gel çekme ceza. Gökte kılavuzsuz uçar kuş olmaz. Belaya sabreyle, kazaya rıza razı. Kişinin başına gelmez iş olmaz. Haline şükreyle, sen sana bakın. Kendinden yukarı bakmaktan sakın. Akıllı ol, adın divane takın. Divaneler sırrı hergiz faş olmaz. Kötülük edene sen iyilik eyle. Arif ol, cümlenin dilinden söyle. Özün hake indir, alçağı boyla, alçakta bahar var, burada kış olmaz. Şu güzellikleri görüyor, duyuyor musunuz sevgili canlar? Özün hake indir, alçağı boyla, alçakta bahar var, burada kış olmaz. Bağlan bir mürşide, aça can gözün. Cahili nadana sarf etme sözün. Teenniyle yürü, belletme izin. Balı zehredersin, sonra nuş olmaz.
Hak her kimden gelse elbette haktır. Kendini bilmeyen haktan uzaktır. Bu dünyada mümin diyenler çoktur. Nişansız müminin sözü güç olmaz. Noksani, noksani her yana uzatma elin. Halden bilmezlere bildirme halin. Haramisi çok olursa bir belin, yolunu uğratma. Yolunu uğratma, kârı hoş olmaz diyor. Ne diyor peki sevgili canlar? Diyor ki gönül diyor öyle havalanıp da diyor şey yapma, öyle havalarda uçup uçup da diyor oralarda diyor gezme diyor. Çünkü diyor, gökte kılavuzsuz uçar kuş olmaz. O kuşlar sen zannedersin ki sağa sola her tarafa oraya gidiyor. Hayır, öyle değil. Onlar belli bir rota üzere gidiyorlar. Biz semah dönmezden evvel Saffat suresinin 1, 2 ve 3. ayetlerini okuyoruz. İşte andolsun o saf olanlara, o turnaların dizildiği gibi dizilenlere, önde olanlara, arkada olanlara, rehberlik edenlere, kılavuz edenlere deyip ondan sonra semah dönüyoruz pir aşkına, hak aşkına. Gökte kılavuzsuz uçar kuş olmaz. Öyle havalanma, bir mürşide, bir rehbere bağlan gönül diyor. Böyle diyor oralarda buralarda gezip de diyor ceza çekme diyor. Başına dert alma, başına iş alma diyor. Devam ediyor. Haline şükreyle sen sana bakın. Kendinden yukarı bakmaktan sakın. Akıllı ol, adın divane takın, divaneler sırrı hergiz faş olmaz. E şimdi ne yapacaksın? Şimdi şunu yapacaksın. Evvela Cenab-ı Hak'tan sana verilene şükredeceksin. Şükredeceksin. Ne yapacaksın? Kanaatkar olacaksın. Tamahkar olmayacaksın. Hırs olmayacak. Haset olmayacak. Ne yapacaksın? Hak'tan gelene razı olacaksın ve şükredeceksin. Ama bunu yaparken de ne yapacaksın biliyor musun? Sen kendine bakacaksın. Öyle bu dünya nimetlerinin çoğunluğunun kendisine verildiği adamlara bakıp bakıp da böyle onlara haset etmeyeceksin. Niye onlarda var, niye bende yok filan böyle bir şey demeyeceksin. Hakkın sana ihsan ettiklerine bakacaksın.
Haline şükredeceksin, sen sana bakacaksın. Ve kendinden yukarı bakmaya da sakınacaksın. Yapmayacaksın. Her zaman ne yapacaksın? Diyeceksin ki yahu Allah bana bunlara bak lütfetmiş, bana lütfettiklerini lütfetmedikleri de var. Ben bazen küçükken şey yapardım sevgili canlar. Böyle kendi arkadaşlarımdan, kendi akranlarımdan daha az gördüğüm için üzülürdüm böyle. Derdim ya bak ne güzel onlar, ne güzel böyle görüyorlar, hele güneşli günlerde falan güzel koşup oynuyorlar. Ben onların gördüğü, şey yaptığı gibi gördüğü kadar göremiyorum. Koşup oynayamıyorum mesela. Üzülüyordum o zamanlar. Ama sonra şükürler olsun. Ya dedim peki ben ya hiç görmeseydim? O zaman ne yapacaktım? Elimiz olmasaydı, ayağımız olmasaydı ne yapacaktık o zaman? Elbette ki kendimizden iyi görenlere bakıyoruz tamam ama bir de hiç görmeyenler var. Onun için Noksani Baba diyor ki kendinden yukarı bakmaktan sakın. Bakma diyor kendinden yukarıya ya. Yapma öyle şeyler diyor. Sonra da diyor akıllı ol adın divane takın, divaneler sırrı hergiz faş olmaz. Bir gün imkan olur melamiliği anlatmaya çalışırsak sevgili canlar, melamilik de hani diyor ya Harabi Baba, her bir tarikattan istifa ettim, tariki hüdaya iltica ettim, ey Harabi hakka iktida ettim, şükür bektaşi melami oldum. Hani Nesimi diyor ya ben melamet hırkasını kendim giydim eynime, arı namus şişesini taşa çaldım kime ne diyor. İşte o melamette sırdır. Sırrınızı faş edemezsiniz. Eğer sırrınızı faş ederseniz o mekanda, o coğrafyada bulunamazsınız. Onun için sırrınızı faş etmeyeceksiniz. Divane olacaksınız. Size bakanlara bunda bir şey olmaz diyecekler. Bundan ne olur ki filan diyecekler. Siz ne yapacaksınız? Akıllı olacaksınız. Adınız divane takınacaksınız ve sırrınızı bilmeyene şey yapmayacaksınız, faş etmeyeceksiniz. Salma dil gemisin engine aşık, erenler ceminde payen bulunmaz. Her yerde faş etme sırrı hakikat, onu fehmedecek bir can bulunmaz diyor Turabi Baba. Noksani Baba da öyle söylüyor işte. Sen diyor sırrını kimseye diyor şey yapma, faş etme. Bak ne söylüyor sevgili canlar. Kötülük edene sen iyilik eyle. Arif ol, herkesin dilinde söyle. Özün hake indir, alçağı boyla, alçakta bahar var. Burada kış olmaz.
Bir gün Cenab-ı Muhammed Mustafa mescitte oturuyor. Etrafında bulunanlara soruyor. Diyor ki, birisi size bir kötülük etse ne yaparsınız? Diyorlar ki, iyilik yaparız ya Resulallah. Peki ikinci kez şey yaparsa, kötülük yaparsa ne yaparsınız? Bir tanesi diyor ki, o zaman ben de kötülük yaparım diyor. Çünkü bir kere kötülük yaptı, iyilik ettim, anlamadı, ben de kötülük yaparım. Peki diyor, başka bir tanesine soruyor, sen ne yaparsın? Ben yine iyilik yaparım diyor ya Resulallah diyor. Peki üçüncü kez sana kötülük yaptığı zaman ne yaparsın? Ama artık o kadar da olmaz diyor. O zaman ben de onun haddini bildiririm diyor. Birisine soruyor, işte o birde iyilik yaparım, ikide iyilik yaparım, üçte iyilik yaparım, dörtte iyilik yaparım, beşe artık yok diyor. Tam o bu devam ederken İmam Ali içeriye giriyor. Ya Ali diyor, birisi sana kötülük yaparsa ne yaparsın? İyilik yaparım ya Resulallah diyor. Bir daha kötülük yaparsa iyilik yaparım. Bir daha iyilik yaparım. Bir daha iyilik yaparım. 1, 3, 5, 7. Soruyor, iyilik yaparım. Ve diyor ki oradakilere, o mecliste bulunanlara, ben diyor Ali'ye diyor kıyamete kadar diyor soru sorsam desem ki bir daha kötülük yaparsa ne yaparsın? Bir daha kötülük yaparsa ne yaparsın? Onun cevabı hep iyilik yaparım olur diyor. İşte biz böyle bir pirin talibiyiz sevgili canlar. Noksani Baba da öyle diyor. Kötülük edene sen iyilik edeceksin. Bir daha kötülük yaparsa ne yapacaksın? Yine iyilik, yine iyilik, yine iyilik. Biz Ebu Turab'ın talibiyiz. Biz böyle gördük. Böyle gördük ve böyle görmeye ve böyle demeye devam etmeye çalışacağız sevgili canlar. Akranınla konuş, haddini tanı. Kalben sadık ol da gözde gel namı. Hak yoluna bezlet bu şirin canı. Sermaye gerektir, eli boş olmaz diyor. Yahu ulu divana gideceksin, senden sermaye isteyecekler. Ne diyeceksin? Elin boş, böyle tam takır kuru bakır ne diye gideceksin? Diyeceğin şey ne? Ben hak yoluna, hak Muhammed Ali yoluna bu canımı bezlettim, feda ettim. Candan geçtim, tenden geçtim, serden geçtim ama sırdan geçmedim diyeceksin. Peki nasıl yapacağım bunu? Bağlan bir mürşide aça can gözün, cahili nadana sarf etme sözün. Ne yapacağım? Bir mürşide bağlanacağım ki o da benim can gözümü açacak sevgili canlar. O da benim can gözümü açacak. Ben eşyayı fehmedeceğim, anlayacağım, idrak edeceğim. Cahili nadanla da ne yapmayacağım? Muhabbet etmeyeceğim. Sözümü sarf etmeyeceğim. Hak sözü nereden gelirse haktır. Sözünü bilmeyen haktan uzaktır.
Ben müminim diyen dünyada çoktur. Nişansız müminin sözü güş olmaz. İstediği kadar konuşsun, onun sözün bir kıymeti, harbiyesi olmaz sevgili canlar. Nişanı ne yapacağız peki? Nereden bulacağız nişanı? Yine Noksani babası aynısını söylüyor. Diyor ki aşkı muhabbette dalan aşıkan, muhabbetten kaçan olur perişan. Evladı Ali'den alırsan nişan, bahrı muhabbete dal da gel beri diyor. Evladı Ali'den nişan alacaksın ki sözünün kıymeti olsun. Ondan sonra da dönüp kendine diyor ki Noksani diyor. Noksani her yana uzatma elin, halden bilmezlere bildirme halin. Cahillerle, nadanlarla oturup muhabbet etme, bildirme halin diyor. Onlara söyleme, zaten idrak etmezler, anlamazlar yani. Pir Sultan Abdal Pirimizin dediği gibi sakın sohbet etme münkir kör ile, altının adını pula getirir. Başka da bir şey olmaz. Peki sonra da diyor ki haramisi çok olursa bir belin diyor, uğratma yolunu diyor. Kârı hoş olmaz. Haraminin yanına kervanını götürürsen malını mülkünü alırlar. Bu maddi şey değil, manevi sırdır sevgili canlar. Bizler de işte ne yapacağız? Noksani Baba'nın bize öğretmiş olduğu bu hakikatleri önce dinleyeceğiz, sonra anlayacağız, sonra tatbik edeceğiz, sonra da paylaşacağız. Cenab-ı Hak pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların hayır himmetlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Nur-u Nebi Kerem Ali, Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli, Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller demine Allah eyvallah.